Püre gibi yapana kadar muzları eziyorum. Biraz bilek gücü gerektiriyor tabi. E boşuna fitness yapmıyoruz. Görüyorsunuz her alanda faydası var. Dostlarım herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün başladığımız challenge'ın yüz gün şeker yememe challenge'ının otuzuncu günündeyim. Kısaca bu otuz günden bahsedeceğim. Sonrasında da size dünyanın en basit ve şeker ihtiyacınızı anında yok edecek şahane, şekersiz, unsuz kurabiyesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bundan sonra canınız her şeker istediğinde bu kurabiyeyi yapıp o isteğinizi bastırabileceksiniz. Dediğim gibi yapılışı inanılmaz basit. Öyle karışık kuruşuk işleri sevmem pek, bilirsiniz. Herkesin yapabileceği gayet basic bir tarif. Hep beraber zaten göstereceğim, yapacağız. Dostlar şimdi hemen şunu göstermek istiyorum. Biliyorsunuz bu challenge'a başlamadan önce bir tablo oluşturmuştum. Tablo ne durumda? Ona bir bakalım. Sonra devam edelim. Tablomuzun son durumu bu. Görüyorsunuz her sabah çarpıları ata ata yavaş yavaş doldurmaya başladık. Böyle çarpılar arttıkça, tablo doldukça motivasyon da artıyor. Daha çok kesinlikle size güç veriyor. Şunu tekrar söylemeliyim ki bu tabloyu kesinlikle oluşturun. Çok fayda sağladığını siz de göreceksiniz. Şimdi öncelikle bu otuz günden dediğim gibi kısaca bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz yılın son gününde otuz bir Aralık'ta bu yüz günlük challenge'a başlamıştım. Ee, bugün tarihi hemen şöyle göstereyim. Videoyu çektiğim tarih görüyorsunuz. Bugün tam otuzuncu günüm. Şimdi bana şöyle sorular geliyor. E, bu şeker yememe challenge'ın, challenge'ında asıl amaç kilo kaybetmek mi, yağ oranını düşürmek mi vesaire diye. Tabii ki bunlar da çok önemli fakat benim burada asıl amacım yüz gün boyunca vücuduma hiçbir şekilde rafine şeker sokmamak ve bu yüz günün sonunda da bunu bir alışkanlık haline getirip tamamen hayatıma entegre edip bundan sonra da oldukça minimal şekilde şekeri vücuduma almak istiyorum. Asıl bunu hedefliyorum. Sizin de yani bu challenge'a katıldığınızda veya yeni katılacak dostlar da olabilir. Asıl amacınız, birinci amacınız bu olsun. Siz düzenle devam ettikçe yağ oranınız da kilonuz da zamanla düşecektir. Ee, benim şu an öyle bir derdim yok. Şu an doksan dört doksan beş kilogram civarındayım. Mart'ın ortası, Nisan'ın başı gibi zaten güzel bir definasyon yapıp şöyle yağ oranımı tek haneli rakamlara düşüreceğim. Bunu da inşallah YouTube'dan sizlerle paylaşıyor olacağım. Dediğim gibi bu süreçte birinci amacımız bu değil. Bu süreçte bu yağ oranından, kayıptan ziyade biz bunu bir yaşam şekli haline getirdiğimizde e, bu sürekli gelen tatlı yeme ihtiyaçlarını, şeker yemeyince depresyona Girecekmiş gibi bu hissetme halinden, ondan sonra yediğinizde tekrar bir an mutlu hissedip tekrar bir depresyon halinden, yani bu kısır döngüden nasıl kurtulduğunuzu aslında şekeri yemeyi bıraktığınızda göreceksiniz. Bunun yanında şekerin beyninizi nasıl zehirlediğini, o yedi, yemeği bıraktıktan sonra gelen zihin açıklığıyla çevrenize karşı olan biten olaylara daha duyarlı, daha açık bir insan haline geldiğinizde göreceksiniz. Bununla beraber şunu söylemek istiyorum. Benim gibi bu kararı e, hala almak isteyip fakat almayan dostlarımız olabilir. Onlara bir itici güç, böyle bir gaza getirmek adına iki tane film önereceğim. Bu filmi kesinlikle izleyin. Hala geç değil. Siz de başlayabilirsiniz. Çok da sevinirim katılırsanız bize. E, bu iki filmi izledikten sonra gerçekten şekerden ve bu paketlenmiş gıdalardan daha da soğuyacağınıza eminim. Kesinlikle katkısı olacaktır. Belgesel tadında şahane iki film. Birincisi Dead Sugar film. Buraya da yazacağım. Kesinlikle izleyin. Şekeri yediğimizde insan vücuduna, beynine, hayatına nasıl etki ediyor? Çok iyi bu belgeselde ele almışlar. Belgeseldeki bir adamın tamamen kalorilerini, günlük makrolarını şekerli gıdalardan aldığı ve hayatına nasıl etki ettiğini belgeselde inanılmaz şekilde göstermişler. Dediğim gibi dostlar, kesinlikle bu belgeseli izleyin. Bununla beraber ikinci belgeselimiz de Food Inc. Bu filmde, bu belgeselde genellikle paketli gıdalara yönelik bir çalışma olmuş. Yani paketli gıdalardan gerçekten tam anlamıyla nefret edeceksiniz. Hatta vegan olmaya kadar böyle giden bir yola girebilirsiniz. Size öyle düşündürtebilir. Bu iki belgeseli izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum dostlar. Diyerek lafı da fazla artık uzatmadan şu şahane şekersiz Gainz kurabiye tarifimize geçelim. Haydi bakalım, mutfakta beraberiz. Evet dostlarım, şimdi size bu Gainz kurabiyemizin malzemelerini tanıtıyorum. <laughs> Kendimi de bir garip hissettim. Şimdi öncelikle kuru yemişler, ceviz, çiğ badem, yanında tabii ki her zaman bahsediyorum tarçın, bununla beraber muz, böyle hafif kararmış muzları seçin. Ee, bunlar daha iyi oluyor. Test edildi yani, güvenebilirsiniz. Ve tabii ki yulaf ezmesi. Bismillah diyerek yavaş yavaş tarife başlayalım. Şimdi ilk adım olarak bu cevizle bademi, kuru yemişleri tavaya attım. Tavam altı kısık bir tava. Üzerine hemen yulafımı da ekliyorum. Şöyle kuru yemişleri dolduracak kadar. Yulafı da ekledikten sonra ortalama bir yedi sekiz dakika bu kısık ateşte şimdi bunları pişireceğiz. Pişirmek mi, kavurmak mı? Kavuruyoruz dostlar. Kısık ateşte şu şekilde kavurduktan sonra hafif kahverengileşecek. Böyle kahverengi kahverengi oluyor. Ondan sonra Bol bol tarçınımızı atıyoruz. Biraz abarttım ama seviyorum ben tarçını. Tarçını da attıktan sonra altını kapatacağız. Ve şimdi bu karışımı muzla kavuşturacağım. Gelelim muzlara dostlar. Muzları bir çatal yardımıyla şöyle güzelce eziyoruz. Biraz bilek gücü gerektiriyor tabi. E boşuna fitness yapmıyoruz. Görüyorsunuz her alanda faydası var. Evet dostlar, muzun son hali bu. Gördüğünüz gibi iyice ezdim, sıvı bir kıvama getirdim. Şimdi bunun üzerine tavada, e, o kızarttığım yulafı kuru yemişi atacağım. Karışımımızı döküyoruz. Şöyle. Hepsini döktüm. Döktükten sonra şimdi güzelce bunları karıştırıyoruz. Dostlar iyice karıştırdıktan sonra şöyle bir minik bir top haline geldi. Bu hale geldikten sonra şimdi bir kaşık yardımıyla, dediğim gibi şimdi bir kaşık yardımıyla bu karışımı, bu böyle bir şey haline geldi ya. Harç haline gibi <laughs> gelecek böyle. Çimento harcı gibi. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir kaşık alıyorum. Bir tane borcama, anacığım borcam kullan dedi. Anamı dinleyerek borcama şu şekilde kurabiye gibi bunu becerebilirsem. Ulan var ya, bu işlere de hiç elim yatkın değildir ama insan istedikten sonra yapamayacağı şey yok ya. Gerçekten şaka gibi. Bunları böyle dostlar kurabiye gibi sıkı sıkı şöyle salaş durmasın, sıkı sıkı şu borcamımı dizeceğim şimdi. En son hali bu dostlar. Borcama şöyle altı parça çıktı. Bunları bu şekilde sıkı sıkı dizdim. Şimdi bunu önceden ısıttığım, e, yüz seksen derece fırına atacağım.
Fırın şu an kaynar şekilde beni bekliyor. Fırına attıktan sonra bir on dört, bir on beş dakika falan bekleyin. Bir böyle yekten bir bakın. Olduysa alın, olmadıysa biraz daha bekleyin. Yani tam dakikasını da bilemeyeceğim şimdi. Ortalama on beş dakika kadar fırında kalacak. Atalım bakalım. Verelim fırına. Dostlarım, şimdi fırından çıktı. Bana da bir mutluluk geldi. Bu benim ikinci yapışım. Son alması gere-, gereken kıvam bu dostlar. İnanılmaz lezzetli. Şimdi bunları bir tabağa alıp gömeceğim. Evet dostlarım, Ekafit Usta'nın size bir kıyağı olsun bu da. Şahane. Tam bir gains. Kesinlikle bunu deneyin, yapın. Ha, şunu da ekleyeceğim. En son üzerine birazcık fıstık ezmesi de ekleyebilirsiniz. Böyle bu şekilde hani şu üzerine fıstık ezmesi de döküp gömebilirsiniz o şekilde. Şahane oluyor. Besin içeriği de çok iyi, doyurucu, şeker ihtiyacınızı da gider-, giderecek. Gerçekten muazzam bir kurabiye. Kurabiye diyelim buna. Bunun ismi Ekafit Gains Kurabiye olsun. Tarifi yapıp deneyenler mutlaka benimle iletişime geçsin. Videonun altına yorum olarak ya da bir şekilde bana dönüş yaparlarsa gerçekten mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son olarak da şunu demek istiyorum dostlar. Hepinize afiyet olsun. Gains olsun.